Eşref Bey'in emireri Zenci Musa, İsa peygambere omuzlarını ödünç verir ve peygamber bu sayede göğe tırmanabilir. Mehmet Akif Ersoy. bin dokuz yüz on dokuz İstanbul, Karaköy Gümrüğü. Mondros Antlaşması imzalanmış ve İtilaf Kuvvetleri İstanbul'u işgal etmiştir. İngiliz işgal kuvvetlerinin kumandanı General Harrington bir gün Karaköy Gümrüğü önünden geçerken kocaman bir çuvalı tek eliyle kaldırırken gördüğü iri cüsseli, görkemli bir zenci hamal dikkatini çeker. Yanındakilere kim bu diye sorar. Onun Arabistan'da İngilizleri atlatarak Yemen'e üç yüz bin Osmanlı altınını götüren Zenci Musa olduğunu söylerler. Komutan Zenci Musa'nın yanına gider ve ona kendi mahiyetine girmesini teklif eder. Kabul ederse Musa'yı altına boğacağını söyler. Musa, İngiliz kumandana tokat gibi bir cevap vererek oradan uzaklaşır. Her teklif herkese yapılmaz. Bu sözleriniz beni ancak rencide eder. Benim bir devletim var. Devleti Osmani. Bir de bayrağım var. Ay yıldızlı bayrak. Ve bir de kumandanım. Eşref Bey. Bu iş daha bitmedi. Sizinle mücadelemiz devam edecek. O bir Osmanlı'dır. Kuşçubaşı Eşref'in emir eridir. O, yüreğini Anadolu'ya bağlamış özgür bir Afrikalıdır. O, Sudanlı Zenci Musa'dır.
Türklük bir karakterdir, bir vasıftır. Türklük bir kavmin adı değildir. Yani kara derili bir Türk olur. Mavi gözlü ve sarışın bir Türk olur. Türklük asla babanın, ananın dölüyle alakalı bir şey değildir. Türklük doğrudan doğruya senin kalbinle alakalı bir şeydir. Senin kalbin de Kabe'dedir. Eğer Kabe'ye teveccüh etmemişsen Türk olman imkansızdır. Çünkü kalp Kabe'dir.